Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelim arka yüzden kuruluyor. Şöyle ön yüzden ilmekleri bir sıra düz ördüm. Şimdi arka yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya alıp 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp 4. ilmeğimi ters öreceğim. 1, 2, 3 kez dolayarak 4. ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Dördüncü ilmeğimi şöyle 3 kez dolayarak ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2, yine 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp dördüncü ilmeği 1, 2, 3 kez dolayarak ters ördüm ve çıkardım. Tekrar 3 ilmek düz, 1, 2, 3 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Arka yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. Yine 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu dolamış olduğum ilmeği açıp boyunu uzatıyorum. Örmeden şişimi alıyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp yine düz ilmeğimi şöyle açarak boyunu uzatıyorum ve örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeği örmeden şöyle boyunu açarak sağ şişimi alıyorum.
1 2 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıraydı bu. Üçüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipimi arkaya aldım. Düz görünen 3 ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum ve ipi tekrar arkaya aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bu ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya alıp 3 ilmek düz. 1 2 ve 3. İpi benden yana aldım. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar 1 2 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamlamış oldum. Üçüncü sıraydı bu. Şimdi dördüncü sıra ön yüzdeyim. Modelin son sırası. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar ediyor.
Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra tekrar 3 ilmek ters. 1
2 3 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu ilmeğimi artık burada öreceğim. Çünkü modelimizin son sırası. Düz ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm yine. İpi benden yana aldım. 1 2 yine 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp örmediğim ilmeği bu sırada örüyorum. Çünkü modelimizin son sırası. Evet, düz ilmeğimi ördüm. İpi benden yana alıp 1 2 yine 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. 1 2 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki model kendini belli etmiyor. İlerledikçe anlaşılacak. Kısaca bir kez daha kuracağız modelimizi. Tekrar model kuruyoruz. Birinci sıra arka yüzdeyim. Modelimizi arka yüzden kuruyorduk. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Dördüncü ilmeğimi 1 2 3 kez dolayarak ters ördüm ve çıkardım. İpimi arkaya alıp 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp dördüncü ilmeğimi 1 2 3 kez dolayarak ters ördüm ve çıkardım. İpimi arkaya aldım tekrar 1 2 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Yine dördüncü ilmeği 1 2 3 kez dolayarak ters ördüm ve çıkardım.
1, 2, 3 ilmeğimi düz, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Bakın şöyle ikinci modelin birinci sırasını örünce modelimiz doğru düzgün şekil almaya başladı. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bu şekilde boyunu açıp sağ şişime aldım. Yine 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ters ilmek ördüm. Dördüncü ilmeğim yani düz ilmeğimi şöyle boyunu açarak sağ şişime alıyorum örmeden. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters. İpimi arkaya alıp dördüncü ilmeğimin boyunu açarak sağ şişime alıyorum. 1, 2, 3 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. İkinci modelin ikinci sırasıydı. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İpimi arkaya alıp 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp örmeden aldığım ilmeği yine örmeden şişime alıp ipimi tekrar arkaya alıyorum ve 3 ilmek düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Dördüncü sıra ön yüzdeyim. Modelimin son sırası, ikinci modelimin. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeğimi burada örüyorum. Modelimizin son sırası çünkü. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp dördüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp dördüncü ilmeği düz örüp sıramı tamamlıyorum. 3 ters. Kenar ilmeğini düz örüp evet sıramızı tamamladık. Modelimizi birlikte iki kez kurduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz anlaşılır oldu zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim lastik üzerine. Bir de onu göstereyim size.
Göstereyim size.
Hali modelimiz ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Dilerseniz lastik örmeden de kullanabilirsiniz. Kıvrılma yapmadı. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde.
Şimdi bu modelde ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde, süeterlerinde dilerseniz etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.